أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أم لم يعرفوا رسولهم فهم لَهُمْ منكرون صدق الله العظيم والله بقرآن، يشهد شندل الماء يوصيك بالناء daha önce geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Evet. Sadece mal böyle. Şimdi tefsire gelelim. E felem yetadberul ennehul mubin bihi ve Onlar Kur'an'ı düşünmezler mi ki ta ki onun apaçık bir hak gerçek olduğunu bilsinler. Ve böylece o Kur'an'ı tasdik etsinler. Fe yusaddiku bihi ve bimen o Kur'an'ı getiren ki Peygamber Efendimiz'dir. Ona da ne yapsınlar? Tasdik etsinler. Allah'ın Resulü olduğunu kabul etsinler. Em ca'ahum ma lem yeti aba'ahum Ya da onlara geçmiş atalarına gelmeyen şeyler mi geldi? Buradaki em, emin munkatiadır. Bel-e manasındadır. O yüzden bel-e ca'ehum diye tefsir etti. Bel-e ca'ehum ma lem yeti evvelin ee, Onlara önceki atalarına gelmeyen şey mi geldi ki felizalike enkeruhu Böylece bundan dolayı bu e, Kur'an'ı inkar ediyorlar. Vasteb, da'uhu Yani bunu yeni bir şey olarak ne yapıyorlar? Sayıyorlar. Ad ediyorlar. İstebda'a demek yani bir şey yeni olarak ne yapmak? Saymak manasında. Hani Kur'an'da böyle bir ayet daha var. Kul ma kuntu bid'a mine rusuli. Ben diyor peygamberlerin ilki değilim. Yani yeni bir şey değilim yani. Yeni bir peygamber değilim. Benden önce nice peygamberler geçti. Evet. <laughs> Emlem yarifu rasulahum yani Muhammeden yani onlar kendi resullerini bilmediler, tanımadılar mı? O Muhammeden de bir sıdkı yani onun doğruluğunu ve emaneti emanetini ve vufuril akli aklının tam olgun, kamil olduğunu ve sıhhati neseb nesebinin, neseb neseb Efendimizin nesebi şerimin sahih olduğunu ve husnil ahlak ahlakının güzel olduğunu yani bunlar bilmediler mi? Ey arafu Bir hazis sıfat efendimizi yani onlar kendi peygamberlerini bu sıfatlarla tanıdılar. Ama fem lahum munkirun bagyan ve hasadan. Fakat onlar hasetten dolayı çekememezlikten dolayı ne yaptılar? Efendimizi inkar ettiler. Tanımamazlıktan geldiler. Em yekuluna bihi cinne. Ya da onlar efendimizde bir delilik mi var diyorlar. Yani cinanın cünunun ve leysa kezalik. Ama öyle değildir. لِأَنَّهُمْ يَعْلَمُونَ اَنَّهُ اَرْجَحُهُمْ اَقْلًا Efendimiz'de delilik haşa yoktur. Çünkü onlar biliyorlar akıl cihetinden en yani en akıllısı, akıl ağır basan en akıllı olan Efendimiz'dir. Ve eskabuhum zihnen en keskin zekalı, zihni en keskin olan Efendimiz'dir. Bunu biliyorlar yani. Belca'ahum bil haqqi Hayırdır onlara hak El ebleci apaçık. Ebleç apaçık. Olan hak geldi. Ve sırat-ı müstakim. Doğru yol geldi. Yani İslam geldi. Kur'an geldi. Ve bima khalefe ve ehvâehum. Onların şehvetlerine, arzu ve isteklerine muhalif olan şey geldi. Ki o nedir? Ve huve tevhid ve i̇slam Allah'ın birliği İslam geldi. Ve lem yecidû lehu meradden artık e, bu hak için bir yani gerekçe yani onu kabul etmek yani kabul etmemek için bir gerekçe ortaya koyamadılar. Aslında meradden iki mana yapabiliriz. Meradden masar mimi yani redden. Yani on, onu reddetme bir yol bulamadılar ya da onun yani onun için yani onu inkar için bir sebep. Aslında meradden gerekçe manası. Gerekçe ilet manasına geliyor meradden. Yani وَلَمْ يَجِدُوا لَهُ maraddan Yani onu kabul etmemek için bir gerekçe de ortaya koyamadılar, bulamadılar. وَلَا Yani onu da kendi başlarından da savamadılar, kendi başlarından da savamadılar, def edemediler. فَلِذَٰلِكَ نَسَبُوهُ اِلَى junun. İşte bundan dolayı Efendimiz'i deliliğe nispet ettiler. Yani وَلَمْ يَجِدُوا لَهُ maraddan Yani Efendimiz için geçerli bir gerekçe bulamadılar. Yani ne diyecektir? Efendimiz yani akıl cihetinden en olgun olanı Efendimizin doğruluğunu, emanetini nesebinin sahih olduğunu ahlakın güzel olduğunu biliyorlar. E bunu reddedemiyorlar. E başka bir delil de ortaya koyamıyorlar. O yüzden diyor ki, diyorlar ki bu delidir diyorlar. Haşa. Ve ekserhum lil hakki karihun. Onların çoğu Hakkı ne yapıyor? Kabul etmiyor yani hoşlanmıyor manasında. Ve fihi delilun yani ve ekseruhum lil hakki. Ekseruhum yani onların çoğunu demek azınlığı azınlığı onu şimdi azınlık da başka bir gerekçeden dolayı kabul etmiyor. Onu şimdi söyleyecek. Ve fihi delilun ala en yani onların en az azınlık olanları ma kana karihan lil Onlar hakkı haktan hoşlamıyorlar değil. Belki belkana tarikeli imani bihi efendimize olan imanı terk ediyorlar. Enefeten yani gururlarına, kibirlerine yediremediklerinden dolayı. Vastin çekindiklerinden dolayı neden? Min tevbihi kavmihi. Evet. Yani kavminin tevbihinden bu akal olan yani ya ben peygambere tabi olursam, ona uyarsam beni kınarlar, azarlarlar. Bundan çekinerek ne yapıyor? Ona tabi olmuyor ven yekulu bir de bundan çekinerek sabaa yani dinimizden çıktı ve tereke dine aba'ihi bu ve tereke dine aba'ihi o sabaa'nın bir tefsiridir yani evet sanki bir atıf tefsir gibidir yani Ebu Talib gibi mesela Ebu Talib diyor ki ben peygambere uyarsam e, diyecekler ki ya bu Ebu Talib eee terk etti ve böyle söylemelerinden tevbih etmelerinden çekindikten çekindiğinden dolayı Efendimiz'e tabi olmadı. Yoksa hakkı inkar ettiğinden dolayı değil. Yani yoksa o da biliyordu Efendimiz'in hak peygamber olduğunu, getirdiği şeylerin hak olduğunu ama maalesef o da kendi gururuna, kibrine ve kavminin tevbihine ne yaptı? Yenik düştü yani. وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ اَيِّ اللّٰهُ اَهْوَاءُهُمْ Eğer hak yani Allah onların yani isteklerine tabi olsaydı fima ya'takiduna minel alihati yani e, itikad etmiş olduğu ilahlarda e, Allah onlara tabi olsaydı haşa lefasadetis semawati vel ardu gökler ve yerler yani gökler ve yerlerin nizamı düzeni bozulacaktı Evet Kema kâle lev kâne fîhima âlihetun illallahü lefesedete Göklerde ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı düzen bozulacaktı yani. Tabi bu ayetin tefsirinde Nesefi ne yaptı? Çok kısa geçti. Hiçbir açıklamada bulunmadı. Bu ayetin tefsirinde Zemahşeri'ye Muracat etmenizi tavsiye ederim. Orada çok güzel ma malumat vardı. Çok güzel açıklıyor bu ayeti. Ama İmam Nesefi çok böyle kısa bir veciz bir şekilde geçti. Çok böyle bir fazla malumat vermedi. Genelde zaten bu söylemiş olduğu bütün bu tefsir hepsi e Zemakşehir'in keşrafından alıntıdır. Hepsi orada var. Aynı ibaratlar var orada. Ama ihsar ediyor. Onlar alıntı yapıyor. Kendi e tefsirini ekliyor. Yani kes, kopyala, yapıştır yani. Tabi Mu'tezili fikirleri ne yapıyor? Ayaklıyor. Diğer tefsirini olduğu gibi naklediyor. La fesedeti semavat vel ardu ve men Bir de bu ikisi arasındaki olanlar da bozulup giderdiler. Hasel uqala di ve men. E men akıllılar içindir. Hasel uqala bi zikri li gayrahum Ama diğerler de akıllı olanlara tabi'at tabi eğer. Bel et, bel bi zikrihim. Belki diyor onlara onların kitabı onların zikrini getirdik. Ne demek? Yani bir kitab illazi huwa zikruhum. Ey vaazuhum. Yani onlara öğütlerini getirdik. Öyle bir kitap ki bu kitap onlara bir öğüttür, bir nasihattır. Ev şerefim. bu kitap onlara bir şereftir. Niçin bir şereftir? Li enne rasule minhum. Çünkü Peygamber onlardandır. Evel Kur'an'da bir lügatim. Kur'an'da onların lügatıyla gelmiş. Onlara bir şeref olarak bu yeter yani. Ou biz zikri lezi kanu yetemennevnehu ve yekulune ya da temenni etmiş oldukları o zikir ve şöyle demiş oldukları lev enne indana zikre minel evvelin yani lekunna ibadallahil muhlasin tabi ayetinin devamında öyle diyor ee, tabi bu son görüş e, zayıf bir görüştür en e, sahih olan görüş o zikirden murat kitaptır yani. Onlara kitaplarını getirdik yani. Onlara öğüt olan, nasihat olan, vaaz olan, şerefleri olan bir kitap indirdik. Fakat fahum an zikrihim mu'ridun. Onlar bu zikirden ne yapıyorlar? Yüz çeviriyorlar. Evet, Saffat süresi suresi 168. ayete bakalım. Saffat suresini açalım. 168. ayet Safat Suresi. Müşrikler eğer öncekilere verilenler de biz verilerden bizde de bir kitap olsaydı mutlaka Allah'ın ihlası kulları olur. Demek zikirden bırak da yani öncekilerden verilen kitaptan da bize verilseydi yani. Öyle diyorlar. Hani bu zikirden bırak, önceki, önceki ümmetlere verilen kitaplar kitap manasında. Eee Ha şimdi bir ayet aklıma geldi de şimdi yani birinci görüşü delil birinci görüşe şahit olarak bir ayet aklıma gelmişti. Şimdi hatırladım onu bir buradan çıkarayım. <laughs> Festemsik billezi uhiye ileyk inneke ala sırat müstakim. Şu ara suresi şu ara suresi ayet 43. Fes temsik billezi uhi ilek ya Muhammed. Sana vahiy edilen kitaba sımsıkı sarıl yapış. İnneke ala sıratı müstakim şüphesen dost doğru bir yol üzerindesin. Ve innehu le leke ve li kavmike ve sefetüs alun. Ve innehu yani bu burada apaçık zahir ki ve innehu enu yani kitap. Le zikrun leke ve li kavmike senin ve kavmin için bir öğüttür, bir şereftir yani. Eee Vasfatusun ileride siz bu kitaptan sorguya çekileceksiniz. Amel ettiniz mi etmediniz mi? Bir de Enbiya suresinin başlarında bir ayet vardı bu konumuza alakalı. Onu da oradan okuyayım inşallah devam ederiz. Enbiya suresi ayet 10 Laqad enzenna ileykum kitaben fihi zikrukum. Bak bu da sarahaten fihi zamiri kitaba racatır. Zikruk bana yani, zikrukum o kitapta sizin için bir şeref vardır. Bir öğüt vardır. Efela taqilun hala akıllanmaz mısınız? Andolsun size içinde sizin için bir öğüt, bir şeref olan bir kitap gönderdik fakat düşünenler de Fahum anzikrihim onlar kendi kitaplarından yüz çeviriyorlar bir su ihtiyarihim. Kötü tercih ihtiyarlarından, tercihlerinden dolayı ondan ne yapıyorlar? Yüz çeviriyorlar. Gerçekten iyi bir tercih yapsalardı bu kitaptan yüz çevirmek değil. O kitaba tabi olacaklardı. Onunla amel edeceklerdi ve böylece cennetteki yüksek dereceler ulaşacaktı ama maalesef tam ters oldu. Em tes'eluhum harcan Rabbi rabbike hayır ve ve hayrur razikîn Hicaziyyun ve Basrî ve Asimun Harcan harac okumuş Harcan fa haracun bunlar bu kıraat yapıyor şimdi Harcan fa Şami okumuş Emteselum harcan fa haracu rabbike hayrun bu Şami okumuş Haracan fa haracun yani em tes'elum haracen fe te haracu rabbike hayr da Ali ve Hamza okumuş. Ve hu, peki bu harca da harac nedir bu manu olarak? Ma tuhricuhu ilel imami senin diyor imama e, vermiş olduğun min zekati ardike yani senin arazinin zekatını vermiş olduğun şeye harç denilir. Ve ila kulli amili min ücreti ve cu'lihi. Her çalışmış, çalıştırdığın işçinin de ücretine, cülde anidir, ücretine, emeğine, harç denir. Hani bu harç kelimesi Kehf süresinde de geçiyor. Kâlu yazel karneni inne ye'cûce ve me'cûce mufsidun fil ardi fehen nec'alleka harcan ala en tec'ale beynene ve beynem sedde. Dediler ki ey zul karneni bu ye'cûce me'cûce bizim bu yer yerde, bizim bu yerlerde fesat ve bozgunculuk yapıyorlar. Aramıza bir set yapman için sana bir ücret verelim mi? Teklif ettiler. O tabi Zülkarneyn kabul etmedi. Dedi ki Rabbimin bana vereceği mükafat sizin bana vereceğiniz o e, maldan, mülkten daha hayırlıdır. O ayeti de bir çıkaralım. Kehf Suresi. <gülüyor> evet. Kala ma mekkenni fihi rabbi hayrun fa a'inuni bi kuvvetin ec'al beynekum ve beynem radma. Dedi ki Rabbimin beni içinde bulundurduğu nimet ve kudret daha hayırlıdır. Siz bana kuvvetinizle destek olun da sizinle onlar arasına bir aşılmaz bir engel, bir set ne yapayım? Yapayım dediğim. Evet. Allah dostları, büyük zatlar böyledir yani. Onlar dünya malına hiç iltifat etmezler yani. Vel harcu ahassu min el Diyor harç haraçtan daha hastır. Buradaki hasta murat yani yetenavalu kadran akalla mimma yetenavalu yetenavaluhu el yani haracın şamil olduğundan daha az miktara şamildir harç. Demek harac daha çok şeylere miktara nedir? Şamildir. Tekulu dersin haracul kariyeti ve harcul kürdeti bak. Kariye daha büyük. Haracul kariye. Demek ki o miktar daha o kariyeden elde edilen e, miktar daha çok olduğundan dolayı haraç denilir. Ama ve harcul kürdeti Kürdense senin ekmiş olan yer. Bak sen ekmiş olan yer daha az. Feziyadetu lafzi li ziyadeti'l Hani kana da sarfta söyleriz. E, mesela Rahman Rahim'den daha mübalağalı çünkü ziyadetu lafzi tedullu ala ziyadeti'l ma'na. Ve kıraatu'l ula. Dur o yüzden birinci kıraat ki Em tes'elun harcen fe haraj rabbike. Bak harç onların vermiş olduğu az. Ama harac, Rabbinin haracı daha çok. Bak, bu kral daha iyidir bu kaideye göre. Yani em tes'eluhum ala hidayetike yani ee, lehum yani onları hidayet etmene karşılık kalilen min atail halki yani o mahlukattan gelecek az bir e, bağışı mı yani vergiyi mi ne yapıyorsun e, istiyorsun Vel kesirun min al-haliki hayrun. Halikten gelecek olan o çok bağış daha hayırlıdır. Baba hayrul zaten Allah da celle celaluhu rızık verenlerin hayrısıdır. Yani efdalul mu'tin verenlerin en üstünü Allah'tır yani. Ve inneke latad'uhum ila siratil mustakim ve dinul islam fehakiqun an yestecibuleke. Madem öyle, onların sana isticabet etmeleri bu nedir? Layıktır, ee, gereklidir yani. وَاِنَّ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْاٰخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ Ama diyor ki Yüce Allah, muhakkak ki ahirete iman etmeyenler bu İslam'dan, dini İslami mübinden ne yapmaktadırlar? Sapmaktadırlar, yüz çevirmektedirler. La adilune an azat sıratil meskur. Yani bu sırat e, yani dini İslam'da ne yapıyorlar? Ödül ediyorlar, yüz çeviriyorlar. Ki vahve sıratul mustakim. Meskur olan sırat hangisi? Sıratul mustakimden. Demek nekebe adala manasına. Ödül etmek. Yani bir şeyden ödül ediyorsun yani. Velev <laughs> rahimnahum. Orada inşallah kalalım. جاء جوية وَلَوْ رَحِمْنَاهُمْ وَكَشَّفْنَ مَا بِهِمْ مِنْ دُرٍّ لَلَجُّوا فِي تُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ صدق الله العظيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين